Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pixel Gun'da parkur bug'unu göstereceğim. Şimdi öncelikle bunlara geçelim. Nasıl yapılacağını zaten göreceksiniz. Amacını anlarsınız, yaparsınız. Şimdi bir adamların böyle yaptığı var. Bu birazcık karışık. O yüzden ben bunu yapmayacağım. Amacımız şu. Mavinin altındaki çizgiye kafamızın değmesi lazım. Bu bizi gizli duvarın yukarısına itecek ve parkuru geçeceğiz. Hatta ben bir kere daha çekeceğim. iki dakika yakın bir sürede bitirdik ve ödüllerine şimdi bakalım. Gördüğünüz üzere yirmi X P, beş K, dört coin ve bir tane kredi veriyor. Bu çok karlı bir durum. Yani eğer benim yaptığım gibi yaparsınız çok hızlı bitirebilirsiniz. Yani iki dakikanın üstünde çok nadir bitirirsiniz ve yaklaşık iki dakika diye hesaplarsak iki dakikada yirmi X P, beş K en önemlisi zaten beş K ve dört tane coin kazanacaksınız. Zaten bir tane kredi o kadar sizi oynamaya teşvik etmez. Bu sefer checkpoint'i buradan alacağım göstermek amaçlı. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere şu mavinin altında bir tane çizgi var. Oraya kafanızın değmesi lazım. Bu her zaman olmuyor. Oraya kafanız değdiğinde zaten otomatik olarak yukarı zıplayacaksınız. Zıpladım mesela ben. Normalde burada bir duvar var. Görünmez bir duvar olduğu için bu kadar zıplamanız lazım. Yoksa normal şartlarda da zıplayabilirsiniz orada. Öldüm. Yine deneyelim bakalım. Bak mesela yine kafam değdi. Yani normal şartlarda eğer buraları iyi yaparsanız bir dakikanın altında da bitirebilirsiniz. Hatta ben bitirecektim de yanlışlıkla düştüm. Ben iki dakikada bitirdim. Görmüş olduğunuz üzere. Bugünkü video bu kadardı. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.